İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad'dayız. Su kuyuları açmaya devam ediyoruz. Bulunduğumuz yer Sahra bölgesi. İnşallah bugün sosyal medya takipçilerimizden gelen bağışlarla su kuyumuzun açılışını yapacağız. Rabbim öncelikle bu su kuyusuna bağışta bulunan tüm kardeşlerimizin evlerini bereketli kılsın. Nasıl ki buradaki kardeşlerimize bir iyilik yaptılarsa Rabbim hem bu dünyada hem de ahirette iyilik yapsın inşallah. Amin.
Sene boyunca adak, akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor, videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz.